Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Öyle bir videoya başlıyoruz ki bunlarla neden aynı dünyada yaşıyorum dedirteceğim sizlere. Hiçbir vasfı olmadığı halde bu kadar meşhur olup böyle paraları nasıl yiyorlar? Lanet olsun adamım, ben de böyle zengin olmak istiyorum diye düşünüyorsan hemen eğitim setimizi alabilirsin. <laughs> Saçmalama, öyle bir şey yok tabii ki de. Ben insanları kandırmayı sevmiyorum. Neyse, bu saçmalıkları bir kenara bırakıp şu saçmalıklara bakalım.
И не питай какво правя в твоето легло. Şibili dop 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 dop. Yes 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 yes. Ştip ştibidi dip ştibidi.
Meşhur olarak para içinde yüzmek isteyen o kardeşim, sana sesleniyorum. Yapman gereken tek şey lanet olası bir göbek. Evet dostum, bir göbek. Sen de hemen şu anda bir göbek sahibi olarak en aşağı yetmiş milyon izlenebilirsin. Göbeğin linkini aşağı açıklamalara <laughs> bırakıyorum. İsterseniz alabilirsiniz. Ya bunlar bir kenara, bir insan neden göbeğiyle meşhur olabilir ki? Bunu nasıl başardınız ya? Ama şöyle bir düşününce Türkiye şartları, koyun sürüleri, cehalet, normal ya böyle şeylerin olması yani. Haklısınız, olabilir. İşin garip tarafı Putin'le birlikte fake bir videosu var.
Şibili dop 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 dop. Yes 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 yes. Ştip ştibidi dip.
Bunu gerçek sananlar bile olmuş. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Nasıl insanlarla birlikte yaşıyoruz. Neyse, dayımız göbeğini hoplatı dursun. Biz şu emekçi ablamız hakkında konuşalım be.
Bırak beni kaderime, kendim gibi birisini bu ara bulasım yok. Ah, o
Vay ablam benim, sen var ya o kadar emek gösterip o kadar hiçbir şey diyemedim ya. O kadar yalan söyleyemedim. Ulan tek vasfın çakmağın var mı diye sormak oldu. Neyin emeğinden bahsediyorsun kardeşim, sen ne emeği gösterdin de sen o arabayı nasıl aldın ya? Bu da mı fonlanıyor yoksa? Belki bilmeyenleriniz vardır. Bu ablanın tek vasfı şu. Buyurun izleyin.
Peki çakmağınız var mı?
Bir dakika bekler misiniz?
Beklerim. Nereye?
Bir dakika.
Tamam.
Senin için. Senin için.
Şey.
Arkadaşlar bunları görüyorsunuz değil mi? Türkiye'de meşhur olmak zor değil. Hadi be adamım. Yani güzel bir kızsan veya yakışıklı bir adamsan çıkıp da çakman var mı diyerek meşhur olabilirsin. Veya göbeğini sallayarak da meşhur olabilirsin. Veya bunlar bir yana tercihin sana kalmış, kadın kılığına girip trans bir birey olup bu şekilde de meşhur olabilirsin. Tak şu amcamız gibi ya da dayı ya da abi ya da abla, her neyse önemli değil.
E alkış tut, alkış tut.
Bu şahıs üzerinden size bir alternatif daha sunacağım. İşte bizde seçenekler bitmiyor, tükenmiyor.
Ah yeminim var. Benim sevdam sarana kadar değil, solana kadar değil.
Editle kafanıza reisin fotoğrafını koyup dans ederek de meşhur olabilirsiniz. Bu da seçeneklerinizin <laughs> arasında dursun. Tercih sizin, yapabilirsiniz. Biz tamamen bu şekilde saygı duyarız size. Veya bakın alternatif bizde tükenmiyor. Dostum bize bunlar uymaz, ben kadın kılığına falan girmem diyorsanız da şu abi gibi dansöz gibi kıvırarak da muhteşem izlemeler elde edebiliyorsunuz.
Aklınızda bulunsun, ek tercih olarak da Arap da olabilirsiniz. Yani keşfete baktığınızda trendlerde falan gerçekten muhteşem izlemeler falan alıyor Araplar. Arkanıza bir Arap gücü almak istemez misiniz? <laughs> Yedik ya. iki bin yirmi dörtte benim gireceğim haller ya.
يلا حبيبي جباركت كابو أتاملها وستت الدنيا حتقولها تركيش قزار سوبر سوبر.
<laughs> Abi çok iyi ya. Ağlanacak halimize gülüyoruz ya, kendimi tebrik ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bana Ziya sen bunları bize niye gösteriyorsun? Seçimden sonra dedim belki moraliniz falan bozulmuştur. Bir tık olsun yüzünüzü güldürebildiysem ne mutlu bana. Kafanıza böyle şeyleri fazla da takmayın. Türkiye şartlarında da meşhur olmak çok fazla zor değil. Yani onurunuzu, gururunuzu, haysiyetinizi, şerefinizi, karakterinizi hepsini bir kenara bırakıp kısa yolda meşhur olabilirsiniz. Neyse, millete daha fazla rencide etmeden aranızdan ayrılayım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.